Gölün hep rengi böyle zaten. Ben burada ikamet ediyorum. Gördüğünüz gibi göl simsiyah. Ee, rahatsız oluyoruz. Bunun sebebi e, bu göle gelen derenin üzerinde e, su fabrikası, e, ahırlar, evler, onların poseksi çukurlarının e, buraya bağlantılı olmasıdır. Yani burada e, koku yapıyor, sivrisinek yapıyor. E, müşteriler de e, durmuyor kokudan. Balıklar ölüyor.
Burada yayınla sazan balıkları var. Bazen işte onların cesetlerini kıyıya vurmuş buluyoruz. Yani bununla ilgilenmesini istiyoruz. Daha önce yetkililere müracaat ettik ama ilgilenen olmadı. Su hem leş gibi bulanık hem e, lağım kokuyor, yani yetkililerin lağım kokuyor. İşte lağım kokusundan insanlar nasıl rahatsız olursa öyle rahatsız oluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yukarıdan gelen e, pis atıklar gölümüzü işte bu hale getiriyor. Ve sırf burası fazla derin olmadığı için böyle özellikle gölün olduğu yerler de aynı şekilde. E, şu gördüğünüz gibi göl, e, gölün başı burası, e, dere buradan geliyor. Gölün kaynağı, yani dağlardan gelen su buradan geliyor. E, gölün halini görüyorsunuz işte.
Yukarıdan gelen, yukarıda bir köy var. Köyde ahırlar var. Su istasyonları var. Onunla belli bir zamanlarda yağmur yağdığı zaman gölete veriyorlar. Bu gölete verdikleri zaman da buraya koku yapıyor. Beklediği zaman sinek yapıyor. Müşteriler de rahatsız, biz de rahatsızız. Yani bir sürü şeyleri var bunun. Bir an önce yani gereken yapılması bizim için. Bu kokunun giderilmesi. Şimdi neden işte ondan işte yukarıdaki ahırların verilen, bir de bu köpük de şeyden su istasyonları, damacanları yıkanmasından sebebiyet. Sadece ahırın değil yani. Köyün lağımı da buraya verili. Köyün bütün pisliği buraya veriliyor. Biz bundan son derece rahatsızız yani.